Yani izleyicilerimiz de zaman zaman bunu soruyorlar. Öte dünya. Yani işte e, Mehmet Siyah Kalem parşömenlerinde olduğu gibi cinler, işte e, yani üç harfliler mi diyorlar, ruhlar, öte dünyanın garip mitolojik kahramanları ya da yaratıkları. E, Türkler çok e, e, düşkün ya da Türk dünyasında bu tür e, konular e, sembollerle çok anlatılıyor şeklinde e, bir e, tespit var. E, farklı çevreler çok sık bunu konuşmayı seviyor veya işte bu konunun e, ezoterik, bazen metafizik, bazen yani e, efsane, mit dayalı hikayeleri gündeme geliyor. E, Türk sembolizminde gerçekten yeri çok güçlü müdür, çok geniş midir bu alanın?
Şimdi aslında e, bu gerçeküstü ve insanların hayallerinde e, yaratmış oldukları dünya, bütün dünyada ilgi çeken bir şey. Evet. Sadece Türklere özgü e, değil. Ama Türklerdeki de e, Türklerdeki tahayyüllerin çoğu da aslında e, Budizm ve Maniizm gibi e, inanışların e, anlatımlarından e, kaynaklanıyor. Daha erken dönemlerde de tabii e, kötü ruhlar diye bir kavram e, var. E, bunların insanlara bir zarar verebileceği filan. E, inanç sistemi içerisinde bunun e, bir yeri var işte. Yani gökte olan, yerde olan, yer altında olan. Yer altında olanlar genellikle olumsuz e, olarak ifade ediliyor. E, işte erliğin dünyası olarak ifade ediliyor. Erlik kötü ruhların efendisi olarak sayılan, e, işte İslami dönemde bunu biraz şeytanla eşleştirmek e, mümkün. Onun e, dünyası, Türk mitolojisinde bu dünya ile ilgili anlatılan bir sürü şey var. Ama e, mesela e, erken dönemde Türklerde cehennem diye bir kavram yok. Bunu Türkler ilk olarak Budistlerden öğreniyorlar. Budizm'de çünkü çok geniş bir cehennemle ilgili kavram var, kavramlar var. E, ve bunlar e, İslam döneminde de etkide bulunmuş. Şöyle ki mesela e, İslami dönem anlayışlarında çeşitli cennetler vardır. Çeşitli cehennemler vardır. Değişik değişik. Bunların hepsi Budizm'de var esasında. Yani şeyde bile, e, Kur'an-ı Kerim'de bile e, aslında iki tip cennet olduğunu söylüyor, söyleniyor.
Evet.
E, bazen genel olarak e, söylüyor, cennetler diyor. Hiçbir zaman tekil söylemiyor. E, mesela adın cenneti diyor cennetlerden birine. E, birin, diğerinin de ismini e, şu anda tam hatırlamıyorum. Ama iki e, çeşit cennetten Kur'an-ı Kerim'de e, söz ediyor. E, fakat Budizm'de e, çok sayıda, çok daha fazla cennet var. Bunun sebebi de şu. Değişik cezalar için değişik cehennemler öngörülmüş, değişik e, sevaplar e, içinde değişik nitelikte cennetler e, öngörülmüş. E, dolayısıyla cennet cehennem e, fikri Türklere ilk olarak Budizm'den e, geçiyor. E, Maniheizm'de de var. E, daha sonra tabii İslam'da da var. Mesela Ahvalı Kıyamet diye e, Osmanlı minyatürleri vardır. Bir Osmanlı yazması. Orada e, öldükten sonra insanların başına neler geleceği anlatılır. İşte e, kerpetenlerle dilini çekmeler, kazanda kaynatmalar e, vesaire, zebaniler vesaire. Bunların hepsi mesela Budist mitolojide var. Uygur resimlerinde, Uygur e, eserlerinde de bunlar anlatılıyor. E, şefaat olayı da var.
Ha.
Yani Kur'an-ı Kerim'de şefaat olayı aslında e, sadece Allah'a verilmiş. Ama e, e, Müslümanların inanışında peygamber de şefaat edebilir e, e, deniyor.
Şaman kamı da şefaat edebiliyor.
E, orada da e, şefaat, işte biz Budizm'de farklı e, bir Kişiti Garba diye bir e, şey var, tanrı var. O e, şefaat e, ediyor. E, ama e, şamanların da şefaat etme şeyi olduğu söyleniyor falan.
Yani bir kam gidip el verebiliyor, iyileştirebiliyor.
Evet, evet. Zaten bu el verme hikayeleri e, tarikat şeylerine geçmiş sonra e, Türk İslam e, döneminde. Bugün dahi herhalde e, tarikatlara gidenler önce ne yapıyorlar? El alıyorlar herhalde filan. E, bunlar aslında İslam öncesine ait olan şeylerdir. E, mesela İslam öncesine ait ilginç bir şey daha aslında e, Türkiye'de bazıların onu alay konusu da etmişlerdi. E, bir e, şeyh ve e, arkasında müritleri oturuyor. E, hepsi iplerle birbirine bağlanmış. İpleri tutuyorlar yani. Böylece e, şeyhine intikal etmiş oluyorlar. Aslında bu da İslam öncesinde e, şamanizmde e, var olan bir şey. Fakat tabii e, o tarikat mensuplarına sorsanız onu İslami bir şey olarak değerlendirecektir. Halbuki aslında şamanik bir e, ifade.
Ya sorular o kadar çok ki bitirmeye de çalışıyorum. Bir aklımdakileri de şöyle, doğayla ruh ilişkisi, özellikle bugün modern insan hani bunu nasıl çözümleyebilir? Geçmişten günümüze, yani erken Türk inanç sistemine baktığımızda doğayla ruh ilişkisi bugün nasıl bir değer taşıyor? Yani hayatımızda sanki artık doğayla ruh ilişkisi çok fazla, daha çok kişisel gelişim amaçlı kullanılıyor. Ee, ama erken Türk döneminde hayatın ekseninde anlaşılan.
Erken e, Türk döneminde hayatın kendisi zaten. E, çünkü e, az evvel saymış olduğumuz sınıflandırmadaki unsurların hepsi doğal unsurlar. Ata dahi ona sayılabilir çünkü sonuçta dünyada yaşıyor insanlar. E, yani gök, yer, su vesaire dediğiniz vakit şimdi e, animist tahayyüllere göre de her şeyin bir ruhu var. E, Türkler de e, o anlayışla. E, o yüzden zaten birbirine dönüşebilmesini normal e, görüyor. E, hatta Türklerde birkaç çeşit ruh var. Yani tek bir çeşit de e, değil. Dolayısıyla o e, anlayış e, Doğacı bir anlayıştır. Ve insanı da e, doğadaki her şeyde ruh sahibi canlı varlıklar e, olarak e, görür. O yüzden e, mesela eski Türkler çevreyi korumayı e, çok önemsemişlerdir. Yani suları kirletemezsiniz mesela. Çünkü suyun ruhu var. E, her şeyin işte ağacı öyle gelişi güzel kesemezsiniz yani. Çünkü onun da bir ruhu var. Hatta bazı yerlerde ilah mertebesine yükseltilmiş vesaire filan.
Hakasya'yı az önce gösterdik. Taşlara süt e, içiren e, şaman kamlarının e, görüntüleri vardı, fotoğrafları vardı. Yani e, taşın, kayanın bile. Animizm yani ruhçuluk aslında mesela e, Japonya'da özellikle Shinto dininde işte e, ruhu çağırmak için çanlar çalındıktan sonra e, etrafa e, süt e, atılıyor. Aynı e, Orta Asya'daki şaman kamları gibi onların e, dört yöne süt e, serpiştirmesi gibi.
Evet. O saçı geleneğidir.
Saçı geleneği, evet.
E, ruhlardan e, bir takım şeyler.
Shinto dininde de var mesela, evet.
Evet tabii çünkü yani Şin, Şintoizmin kökeninde de aynı inanışlar var esasında.
Animist, onlar da ruhçu.
Yani e, temelde şimdi şamanizm niye bütün dünyada yaygın gibi görünüyor? Çünkü o inançların temelleri gök, yer, su kültleri olduğu için e, Amerika'da da görüyorsunuz, Afrika'da da görüyorsunuz. E, fakat tabii her toplum bunu kendine göre şekillendirip kullanıyor. O ayrı. Türklerde aynı şekilde bir Türk şamanizminden de söz etmek mümkün tabii e, geç dönemine kadar. Türkler yani insan e,
Yani doğaya karşı büyük bir hassasiyet vardı. Hepsi, her, her varlığın, yani ağacın, bir çiçeğin, suyun, nehrin, dağın ruhu olduğu düşüncesi nedeniyle doğayla ayrı bir yaşam şekli, rüzgar dahil olmak üzere.
kesinlikle rüzgar dahil olmak üzere yani doğada e, hangi unsur varsa hepsinin ruhu olduğu, hatta e, hepsinin sahibi, tanrısı olduğu da ifade ediliyor. İşte suların sahibi de var, e, işte ormanın sahibi de var. Genellikle e, ormanın ruhu genellikle ayı formunda e, kabul edilir. E, o yüzden yani ayıyla ilgili efsaneler Türklerde e, İslam öncesinde de çok yaygın, İslam sonrasında da çok yaygın. Başka topluluklarda da bunlar var. Sadece Türklere özgü değil.
Bir de tabii sizin erken devir Türk sanatı ve tabii mitoloji, özellikle kitabınızı, Türk mitolojisi kitabını özellikle ayrıca öneriyorum. Ee, yine Ötüken yayınlarından çıkan kitaplar onlar.
Teşekkürler, sağ olun.
Ee, Türk mitolojisinde hayvan sembolizmini belirttik. Yani kurt, e, böri özellikle bağımsızlık, kutsal soy e, işareti olarak temelde ama etrafında çok güçlü hikayeler var. Kartal, göksel güç, yargı, geyik, kutsal rehberlik, arınma. E, bütün bu semboller, bütün bu hikayeler aslında bütün gece konuşsak e, sabaha kadar konuşabileceğimiz zenginlikte.
Kesinlikle yani yirmi otuz bölümlük dizi bile yapmak mümkün.
Evet, evet. Ve o şamani mesela e, ayinlerinin yer ve gök arasında bir tür bir miraç işlevi görmesi, davul gibi araçlarla vec halinde gerçekleşmesi, bütün bunlar aslında geçmişten günümüze e, Orta Asya'dan, Avrasya coğrafyasından Anadolu'ya belki taşıdığımız bir takım e, Kuşaktan kuşağa taşıdığımız bilgiler, gelenekler. Kulağımızı çekiyoruz, tahtalara vuruyoruz, e, değil mi?
Evet.
Bezler bağlıyoruz ağaçlara. Bunlar hep şamanizm ya da şaman geleneklerini ya da animist ya da ruhçu gelenek, geleneğin e, bir parçası, uzantısı bugün günümüzde.
Evet, zaten e, Avrupa tarafına baktığımız vakit de onun da kökeninde şamanizm olduğunu görüyoruz. O şamanizmin içerisinden paganizm diye bir şey çıkmış zaten. E, sadece farklı adlandırmalar e, bunlar yani. Oradan e, bazı şeyler, insanları koruduğu düşünülen şeyler e, günümüze kadar e, genel e, unsurlar haline gelmiş. Artık e, mesela bütün dünyada neredeyse on üçün uğursuzluğuna herkes inanıyor. Merdiven altından kimse geçmek istemiyor vesaire filan. Bunlar e, bir süre sonra genelleşiyor ve e, bütün dünyada tanınır e, bir takım e, anlamları olan hususlar haline geliyor.
Yerleşik hale geçiyor.